Kıymetli dostlar merhaba. Bugün bir sarnıç tanıtacağım size. Selçuklulardan kalma bir sarnıç. Burası Konya'da Hatip Caddesi'nde Toprak Sarnıç Mahallesi'nde. Bu sarnıç bu mahalleye adını vermiş büyük ihtimalle. Hemen yanımızda, yani benim ön tarafımda siz görmüyorsunuz, küçük bir mezarlık var. Toprak Sarnıç Mezarlığı. O mezarlığın hemen yanında Selçuklulardan kalma bir sarnıç var. Sarnıcın kuyudan farkı içerisinin kar suyuyla falan doldurulabilecek şekilde yapılmış olması. Normalde aslında bir kuyu ama sarnıç olunca böyle biraz daha etrafı geniş, gördüğünüz gibi, gördüğünüz şekilde oluyor. Buranın aslı bu şekilde miydi? Çok iyi bilmiyoruz ama muhtemelen böyleydi. Yani buna benzer bir şekildeydi. Burası 1993 yılında bizim Selçuk Üniversitesi tarafından restore edilmiş. Buranın adı Şerafettin Sarnıcı'ymış. Öyle yazıyor. Şurada çok iyi görülmeyen bir yazı var. Selçuklu vezirlerinden Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından yaptırılmış bu. Yani sadece cami, han, medrese yaptırmamışlar. İnsanların su ihtiyacını karşılamak için böyle sarnıçlar ve kuyular da yaptırmışlar. Allah rahmet eylesin. Burada ilginç olan kuyunun üzerinden su çekilen yerin iplerin aşağıya inip çıkmasıyla ip izlerinin çok fazla belli oluyor olması. Gerçekten böyle, yani demek ki binlerce, on binlerce defa ipler buradan aşağıya inip su çekmiş. Burayı ne insanlar kullanmış. Evet, 800 yıl önceden kalma bir sarnıç ve içerisindeki kuyu. Bu sarnıçtan sadece insanlar değil, bu civardaki bütün hayvanlar da istifade ediyordu. Yani buraya suyu döküyorlardı. Burada yalaklar vardı. Bu yalaklarda toplanan suyu bütün hayvan, koyunlar, keçiler, inekler, arılar hepsi içiyordu. Teşekkürler. Hayırlı günler.